Fenerium Saati programından herkese merhabalar. Bu programımızda Fenerbahçe'mizin iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda giyeceği formaları, Fenerium'un yeni ürünlerini ve keyifli röportajları ekranlarınıza getireceğiz. Fenerbahçe'mizin iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda giyeceği formalar satışa çıktığı günden itibaren yoğun bir ilgiyle karşılaştı sevgili izleyenler. İşte o formalardan ilki yeniden ekranlarınıza getirelim. Bu efsane çubuklu formamız. Çubuklu formamızın sırt detayında bir kanarya var gördüğünüz gibi. Ve bu sezonki efsane çubuklu formamızın X small'dan dört X large'a kadar bütün bedenleri mevcut. Hem erkek taraftarlarımız için hem de kadın taraftarlarımız için özel olarak üretildi bu sezon efsane çubuklu formamız. Çubuklu formamızın gördüğünüz gibi beyaz şortu da yine çokça tercih edilen ürünler arasında yerini aldı satışa sunulduğu günden itibaren. Formamızın beyaz şortu konçlarıyla birlikte taraftarlarımız tarafından çokça ilgi görüyor. Konçlarımız bu sezon lacivert, beyaz, gold ve lacivert formamızın renginde olmak üzere dört farklı renge sahip. Formamızın fiyatına gelecek olursak eğer, erkekler için üretilmiş çubuklu formamızın fiyatı iki yüz seksen dokuz lira sevgili izleyenler. Siz de Fenerium'lara ve Fenerium online mağazaya ziyarette bulunarak formamıza sahip olabilirsiniz. Bir diğer hikayesi olan formamız ise gördüğünüz hem üzerimde olan hem de raftan aldığım lacivert forma. Lacivert formanın da ayrı bir hikayesi var. Üzerinde bulunan dalga desenleriyle Fenerbahçe'mizin özgürlüğü resmedilmiş bu formamızda. Ve hemen arkasında yine Fenerbahçe'mizin simgelerinden bir tanesi olan deniz fenerini görüyorsunuz. Lacivert formanın rengi bu sezon biraz daha koyu diğer sezonlara göre ve üzerinde biraz simli bir tasarım olduğunu söyleyebiliriz. Yine X small'dan dört X large'a kadar tüm bedenleri mevcut olan formamızın şortuna gelecek olursak eğer, yine gold detaylarının hakim olduğu lacivert şortu formamızla birlikte alabilir ve güzel bir takım elde edebilirsiniz sevgili izleyenler. Gold formamıza gelecek olursak eğer, gold formamız iki bin yedi yılındaki şampiyonluk yüzüncü yıl formamızı andıran bir tasarıma sahip. Yine sırt detayında meşe pa-, palamudu bulunuyor Fenerbahçe'mizin bir diğer simgesi olan. Bu sezon üç formanın da üç farklı tasarım hikayesi var ve çokça yoğun ilgi görmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi de formaların hikayesinin olması sevgili izleyenler. Yine gold formanın altına Lacivert detayları olan gold short'u tercih edebilirsiniz. Feneriumlardan ve Fenerium online mağazadan alabilirsiniz. Hayırlı olsun, formaları aldınız. Gold'u tercih etmişsiniz. Nasıl buldunuz bu sezon formalarımızı?
Çok teşekkür ederim. Ee, bu sezon formaları çok güzel. Çubuklu da çok güzel. Çubuklu almayı da düşünüyorum. Tribünden beraber maç izlediğimiz arkadaşlarla alacağız. Beraber alalım diye karar verdik. Bu formaları kızım çok beğendi. iki yaşında. Çok koyu Fenerbahçeli. Formasının arkasına babam yazdırdık. Benim formamda da kızım yazıyor. Bizim evladımıza miras oldu. Benim için de çok büyük mutluluk oldu. İnşallah bu sezon e, transferler de çok iyi. Zaten satışlara da yansımış. Bütün taraftar da her zaman olduğu gibi elinden geleni yapıyor fazlasıyla. Bu sene inşallah şampiyon olacağız.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz seni?
Evet.
Adın nedir?
Efe.
Efe, kaç yaşındasın?
Altı.
En sevdiğin futbolcumuz hangisi peki?
Emre.
Peki forma aldın bugün, hangisini aldın?
Gold.
En çok onu mu beğendin?
Evet.
Maçları izlerken giyecek misin yeni sezon formamızı?
Evet.
Nasıl buldunuz yeni sezon formalarımızı, özellikle sırt detaylarını?
Vallahi çok rahat, çok güzel. Ben beğendim. Çok da şık.
Hangisini tercih edeceksiniz, laciverti mi?
Şimdi lacivert tabii düşünüyorum ama bir gezelim, karar verelim. Hepsi çok güzel.
Evet, öncelikle yeni sezon formalarımızı nasıl buldunuz, hangisini tercih edeceksiniz ve takımımızdan neler bekliyorsunuz?
Özellikle çizgiliği çok beğendim. Çok güzel yapmışlar. Hani uzun yıllardır böyle bir şey bekledik. Bu yıl oldu. Takımımızdan her seneki gibi bu yıl da bir şeyler bekliyoruz. Umutluyuz, öyle söyleyeyim.
En çok hangi formayı beğendiniz, hangisini aldınız, bu sezon takımımızdan neler bekliyorsunuz?
Bu sezon ben altın rengindekini aldım. İnşallah yani iyi hisler var. İnşallah diyeyim şampiyon oluruz. Bakalım hayırlısı olsun diyeyim ama
Bu sezon forma tasarımlarını nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl buldunuz?
forma tasarımları iyi bence. Bence iyi, çok güzel, beğendim yani.
Hayırlı olsun diyelim, yeni sezon formanızı aldınız. Nasıl buldunuz bu sezon formalarımızı?
Çok güzel, hoşuma gitti. Laciverti en güzeli benim için. E, çubuklu zaten her zamanki gibi. Ama bu sene laciverti daha çok hoşuma gitti. Onu yani bu sene ona karar verdim. İnşallah bu verdiğimiz emeğinden inşallah alırız bu sene. Şampiyon olacağız. Ben inanıyorum.
Seni tanıyabilir miyiz? Adın nedir?
Hamza.
Kaç yaşındasın Hamza?
Altı.
Aldın mı yeni sezon forması?
Evet.
Hangisinden aldın? Hangi renk?
Sarı.
Adın nedir? Tanıyalım seni.
Doğa ikinci.
Doğa, kaç yaşındasın?
Altı.
İzliyor musun Fenerbahçe'nin maçlarını?
Evet.
Forma alacak mısın bu sezon?
Etek aldım.
Beğendin mi aldığın eteği?
Evet.
Peki buradan takımımıza ne söylemek istersin yeni sezon için?
Fenerbahçe'ye inanıyorum, kazanabilir.
En sevdiğin futbolcumuz hangisi?
Ben ona seçim yapamıyorum.
Hepsini çok seviyorsun.
Evet.
Bu sezon her formanın farklı bir hikayesi var. Bunu nasıl değerlendirirsin?
Bence zaten altın renkli formamız yüzüncü yıl formasını andırdığı için çok güzel. Mavi renkli formamız zaten. Özellikle zaten çubuklu. Çubuklu zaten. O yüzden bence hepsi çok güzel.
Takımımız nasıl işlere imza atar yeni sezonda yeni formalarımızla?
Bence çok güzel işler başlayacağız bu sezon. Transferleri takip ediyorum. Çok güzel transferler yapıyoruz. İnşallah bu sene şampiyonluk gelecek.
Evet, formayı alacaksınız. Hayırlı olsun diyelim şimdiden. Nasıl buldunuz yeni sezon formalarını? Hangisini tercih edeceksiniz?
Ya aslında bütün formalar güzel ama ben mu- muhtemelen laciverti alacağım şimdi. Çünkü sa- e, çubuklu forma her sene alıyorum ben. Evde çubuklu forma e, üç beş tane var herhalde. Ama lacivert forma günlük olarak da giyilebilecek bir forma. Dolayısıyla onu almayı düşünüyorum.
Bu sezon farklı bir lacivert, farklı bir renk kullanıldı. Hikayeleri de var bu sezon formalarımızın. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani e, form şeyi e, çubuklu formanın arkasında kanarya olduğunu gördüm ama öbürkülerinin arkasında bir tanesinde galiba e, fener var. Bu da güzel bir şey. Yani insanların ilgisini çekebilecek bir şey. İyi düşünülmüş bir şey.
Formanızı aldınız. Hayırlı olsun. Nasıl buldunuz bu sezon formalarını? Siz hangisini tercih ettiniz?
Ee, ben özellikle bu formayı tercih ettim. Çünkü şimdi biz her sene bir forma alıyoruz zaten Fenerbahçe'mize. Çubukluğumuzu da aldık, diğer renklerimizi de aldık. yüzüncü yılımızı da tekrar anımsattığı için biraz daha değişik günlük kullanım için tercih ettik. Ama ilerleyen zamanlarda diğer formalardan da alacağız. Zaten koleksiyonumuzu tamamlamış olacağız bu şekilde. Ee, çok mutluyuz yani. Elimizden geleni taraftar olarak yapıyoruz. İnşallah bu sene de gerektiği başarıyı yakalayıp bu senenin sonunda da şampiyon yazısı bir tişörtlerimiz çıkar inşallah. Onları da almış oluruz.
Sevgili izleyenler, bu sezona damga vuracak ürünlerden bir tanesi de elimde görmüş olduğunuz bu Sevgi Limit Tanımaz tişörtü. Fenerbahçe'mizin son zamanlarda içinden geçtiği durumu Çok güzel özetleyen, anlatan bir tişört ve taraftarlarımızın da satışa sunulduğu günden itibaren çokça ilgi gösterdiği bir tişört. Sevgi limit tanımaz yazısının hemen altında sarı bir şerit bulunuyor ve şeritin ortasında da Fenerbahçe'mizin logosu bulunuyor. Fenerbahçe'mizin logosu tişörtün üzerinde sol omuz kısmında yine farklı bir şekilde resmedilmiş, yarım bir şekilde logoyu görüyorsunuz. X small'dan dört X large'a kadar bütün bedenleri mevcut olan bu tişörtün aynı zamanda sarısını da Fenerium'lardan satın alabilirsiniz. Fenerium'larda bulamadığınız zaman üzülmenize gerek yok çünkü Fenerium online mağazada da yine Sevgi Limit Tanımaz tişörtlerine ulaşabileceğinizi hatırlatalım. Bu tişörtün fiyatı elli lira. Siz de Fenerbahçe'mize içinden geçtiği bu zor günlerde, bu güzel transfer döneminde destek olmak isterseniz Sevgili Limit Tanımaz tişörtlerini Fenerium mağazalarından ve online mağazadan satın alabilirsiniz. Hayırlı olsun. Nasıl buldun formaları? Hangisini tercih ettin?
Ben altın formayı tercih ettim. Şeye çok benzediği için iki bin yedinin efsane formasına çok hoşuma gitti. Bundan aldım.
Nasıl buldun tasarımlarını, formaların bu sezon renklerini?
Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Yani ilk kez kendim gelip kendime bir forma alıyorum. Çok güveniyoruz bu sene takıma. İnşallah özlemini duyduğumuz şampiyonluğu yaşayacağız.
Merhabalar, tanıyalım sizi öncelikle.
Ee, Ben Mustafa Türkmenli, e, Fenerbahçe Kongre üyesiyim. Bugün yeni sezon formalarını almaya geldim. Oğluma bir tane bunu aldım, Furkan'ıma. O da kongre üyesi. Bir tane de şöyle bir şey aldım. Hoşuma gitti. Teşekkür.
Nasıl buldunuz formaları? Efsane çubukluyu tercih etmişsiniz.
Çok güzel. Zaten e, çubuklu her zaman efsane. Teşekkür ediyorum.
Diğer tişörtü de yine Fenerium'un.
Bu da hoşuma gitti. Bu da çok güzel. Bunu da ekstradan aldım oğluma. Furkan'ıma her şey yakışır. Aslan oğlum.
Taraftar olarak takımımıza neler söylemek istersiniz bu sezon için?
E, bu sezon çok umutluyuz inşallah. Allah'ın izniyle şampiyon olacağız diye bakıyorum yani inşallah.
Merhabalar, bugün Fenerium'dan dolu dolu alışveriş yapmaya geldiniz. Nasıl buldunuz yeni sezon formaları, neler aldınız bugün?
Önce merhaba diyeyim. Biz Almanya'dan geliyoruz. Ee, oğlumla beraber kısa bir tatil yaptık ama Fenerium'a gelmeden de uğramadan da hiçbir zaman e, geri dönmüyoruz. Bugün de yeni çıkan e, eşyalarımızdan Fenerbahçe'mize katkıda bulunmak üzere alacağız. Daha da alacaklarımız kenarda. İnşallah bu sene şampiyonluğu göreceğiz. Dört yıldızı takıp yeni formalarımızı dört yıldızlı bir şekilde alacağız inşallah.
Efsane çubuklu ve gold formamızı tercih etmişsiniz.
Bu oğlumun tercihi. Bu tabii ki benim çocukluk özlemim. Çubuklu her zamanki vazgeçilmez e, formam. Daha işte çocuğum ha var.
Var mı bir koleksiyon evde?
Her türlü malzememiz var. Saatinden tutun da tesbihine kadar hepsine kadar mevcuttur yani Fenerbahçe'mizde. Fenerbahçe'yle yatıp Fenerbahçe'yle kalkıyoruz.
Öncelikle tanıyalım sizi. Nereden geldiniz?
Selam elli beş ben Almanya Hamburg, Lübeck şehrinden geliyorum.
Sizi de tanıyalım.
Mert Hacıoğlu ben de. Fransa'dan geliyorum, Paris'ten.
Almanya'ya, Fransa'ya sevgilerimizi gönderelim. Peki bugün Fenerium'dasınız. Ne tür ürünler tercih edeceksiniz? Formalarımızı beğendiniz mi?
Çok güzel, hepsi güzel. Fenerbahçe'de olan her şey her zaman güzel oluyor biliyorsunuz. Ee, bakıyoruz.
En çok hangisini sevdiniz?
Vallahi şu anda daha yavaş yavaş bakıyoruz. Bir karar vermedik ama e, bir iki ürün alacağız. Maske alacağız. Birkaç ürün alacağız. Hiç almasak da Fenerbahçe'ye katkıda bulunmaya geldik. Bir gün değil, her gün Fenerbahçeliyiz.
Siz nasıl buldunuz Fenerbahçe'mizin yeni sezon formalarını?
Çubuklu formaların yakaları güzel. Çubuklular daha çok hoşuma gitti bu sezon.
Formalarımızdaki detayları nasıl buldunuz bu sezon? Sırt detayları var. Birisinde kanarya, birisinde meşe palamudu ve diğerinde de Fenerbahçe'mizin simgesi olan deniz feneri var.
Evet, kuruluş amblemleri hoş olmuş. Çok, çok detaylı inceleme fırsatımız olmadı ama e, uzaktan görünüşü bile bize yetiyor yani.
Sevgili izleyenler, uzun zamandır ülkemiz ve dünyamız zor bir pandemi sürecinden geçiyor ve Fenerium'da bu pandemi sürecinin başından itibaren sürece uygun olarak çok güzel birbirinden renkli maskeler üretti. O maskelerden ikisi Fenerium'lara yeni geldi. İlki gördüğünüz gibi kulaktan geçirmeli, lacivert detayları ve lastikleri olan Fenerbahçe'mizin logosunun yüzün sol tarafını kaplayacak şekilde sarı bir biçimde resmedildiği bu maske ve hemen yanında yine Fenerbahçe'mizin lacivertinin ve sarısının kullanıldığı, üzerinde noktalı bir şekilde şerit geçen ve şeritlerinin yan tarafları biraz daha az noktalı bir şekilde resmedilmiş, üzerinde lacivert bir şekilde Fenerbahçe'mizin yazısı olan maskenin sağ ve sol yanak kısımlarında Fenerbahçe'mizin logosu yarımşar bir şekilde bulunuyor. Yine bu maskede kulaktan geçirmeli. Benim şu an kullanmış olduğum maskeyi kafanıza geçirebiliyorsunuz ve görmüş olduğunuz bu lastiklerini kulaklarınızın üstüne alabiliyorsunuz. Ama bu maskelerin de kullanımı çok rahat. İkisinin de kulaktan geçirmeli olduğunu söyleyebiliriz. Siz de Fenerbahçe'mizi bu pandemi sürecinde hayatınızın her alanında yanınızda taşımak isterseniz Fenerium'lara gelebilir ve bu maskelerden alabilirsiniz. Fiyatı ise yirmi beş lira. Yanımızda Doğa var sevgili izleyenler. Doğa, Fenerium'dan ilk maskeni aldın. Ee, yeni çıkan maskelerden aldın. Nasıl buldun maskeleri?
Dizaynları gayet güzel buldum. Zaten almak istiyordum. Kulübümüzde de bu konuda destek veriyoruz.
Zor bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Fenerbahçe'mizin tasarımlarını nasıl değerlendiriyorsun pandemiye uygun olarak ürettiği maskelerde?
Gayet modern tasarımlar var. Tişörtlerde de aynı şekilde gördüm. Tasarımlar gayet güzel.
Birçok maske üretti aslında Fenerium pandeminin başından itibaren. Ee, diğerlerinden tercih edeceğin maskeler olur mu?
Olur, başka modeller de gördüm. Zaten aynı maskeyi çok uzun süre kullanmak sağlıklı olmuyor. Bu yüzden tercih edeceğim.
Ama bu maskeyi pamuk olduğu için kırk yıkamaya kadar otuz derecede yıkayabiliyorsun ve rahatlıkla kullanabiliyorsun.
Süper.
Yeni sezon formalarımızı nasıl buldun? Hayırlı olsun diyelim. En çok hangisini beğendin?
Çok beğendim. Öncelikle dizaynları gayet güzel. Ee, şu altın rengi forma beni çok şaşırttı ama bu özlediğimiz çubukluydu. O yüzden ben en çok çubukluyu beğendim bir klasik olarak. Ama hepsi birbirinden güzel bence.
Fenerbahçe'mizden bu sezon neler bekliyorsun yeni formalarla yeni sezonda?
Valla umutlarımız çok büyük. üç sezondur böyle ama inancımızı yitirmiyoruz. Her türlü durumda da takımımızı destekliyoruz. İnşallah bu sene alnımızın akıyla şampiyon olacağız. Hepimiz de buna gerçekten içten dileklerimizle inanıyoruz.
Merhabalar, yeni sezon formalarımızı nasıl buldunuz? Kime aldınız formayı? Kadın forması görüyorum.
Valla çok güzel. Bunu eşime e, alacağım inşallah. E, beden bakıyorum. E, kendime de aldım bir tane. Bir örnek giyeceğiz artık maçları seyrederken.
İkiniz de gold aldınız, gold giyeceksiniz.
Ya bunları, evet, bu değişik oldu. Yani çubuklu var, altın var, hepsi var. Her sezon bu da e, bu sezona has. Dolayısıyla bunu alalım dedik.
Fenerium programıyla karşınızdaydık sevgili izleyenler. Programımızın bu bölümünde Fenerbahçe'mizin birbirinden güzel üç yeni sezon formasını, Fenerium'un çeşitli ürünlerini ve keyifli röportajları ekranlarınıza getirdik. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.